Merhaba, Meral Gülçiçek ben. Bugün sizinle borsaya yeni başlayan yatırımcıların dikkat etmesi gereken 10 temel kuraldan bahsedeceğim. Birinci ve en önemli kuralımız kendinizi tanıyın. Alabileceğiniz riskleri iyice belirleyin. Bunun yanında psikolojinizi iyi yönetmelisiniz. Belirlediğiniz noktalardan alış ve satışları gerçekleştirmek en sağlıklı olanıdır. İkinci kuralımız, yatırım yapmayı düşündüğünüz enstrümanların fiyatları artabilir, azalabilir. Riskinizi azaltmak ya da dağıtmak için sadece bir yatırım aracı yerine birden fazla yatırım aracını tercih edebilirsiniz. Üçüncü kuralımız, kulaktan dolma yatırım önerilerini kesinlikle dikkate almayınız. Dördüncü kuralımız, yatırım yapmadan önce yatırım yapacağımız enstrümanı iyice araştırmalıyız. Sektör analizinin iyi yapılması gerekmektedir. Yani sık kullanılan veya oluşan koşullardan ötürü kullanımı sıklaşan ürünlerin hisseleri olabilir. Örneğin koronavirüs sürecinde dijitalleşme oldukça yaygınlaştı. Bununla birlikte Netflix'te yoğun karlar oluştu. Bunlar sektör analizi olarak değerlendirebiliriz. Bu tarz yorumlar yapmanız sizin için sağlıklı olacaktır. Beşinci maddemiz ise temel bazda mali tabloların analizinin yapılması, yatırım aracıyla ilgili önemli haberlerin takibinin yapılması. Bunlara en güzel örnek ihale haberleridir. Altıncı kuralımız grafik analizi, yani teknik analiz. Çoğu aracı kurum hisse analizi ve araştırma raporları yayınlar. Bunları inceleyebilirsiniz. Bunun yanında birçok banka ve aracı kurum belli başlı hisseler üzerinde teknik olarak analizler yapıyor. Destek, direnç, trend analizi gibi. Bunları da inceleyebilirsiniz. Yedinci kuralımız, yatırım yapmaya karar verdikten sonra yatırım yaptığımız enstrümanda ani fiyat dalgalanmaları meydana gelebilir. Bundan dolayı paniğe kapılmayınız ve en rasyonel kararı alınız. Sekizinci kuralımız ise ilk defa halka arz edilecek şirketlerin internet sitesinde veya halka arzı aracılık edecek aracı kurumun web sitesinde yayınladığı izahnameyi incelemelisiniz. Bu izahname içinde sektör riski, bilanço, gelir tablosu, ortaklık yapısı gibi durumlar yer alıyor. Bunları incelemeniz sizin için iyi olacaktır. Dokuzuncu kuralımız ise yatırım tercihlerini yaparken tüm ücret, komisyon, kesintileri mutlaka kıyaslamalısınız bir önceki yıla göre ya da döneme göre. 10. kuralımız ise işlem yaptığınız aracı kurum veya yatırım danışmanınız sizi yanlış yönlendirdiğini düşünüyorsanız bunu kesinlikle Türkiye Sermaye Piyasası Birliği'ne bildirmelisiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.